Şimdi bugün ödemeler bilançosuyla başlayacağız. Geçen haftadan şöyle bir kısaca değinecek olursak demiştik ki döviz piyasasında döviz arz ve talebinin bir araya geldiği ve yabancı paralarla ulusal paraların yer değiştiği, değişebildiği bir piyasaydı ve bu piyasanın özelliklerine baktık. Kimler var, kimler yok bu piyasada, onları işlemiştik. Ve daha sonra dedik ki acaba kur nasıl oluşuyor ve ekonomide bir nominal döviz kuru bir de reel döviz kuru vardı. Ve burada merkez bankalarının kuru olması gereken seviyeye, yani reel seviyeye getirebilmesi için demiştik ki ekonomide gerçekleşen enflasyonu, gerçekleşen kur seviyesini reel kura doğru ne yapıyordu? İndirgiyordu veya yukarı doğru çıkartıyordu. Bu da ekonomideki cari açık ve dış açığı etkilediğini söylemiştik. Ve burada çok güzel bir bağlantı kurmuştuk aslında. Bu bağlantı enflasyon ile doğrudan cari açık dış açık arasında doğru yönlü bir ilişkinin olduğunu söylemiştik. Ve bu ikisi birbirini sarmal bir şekilde etkiliyordu. Dolayısıyla biz aslında enflasyona izin verirsek ekonomide yüksek enflasyon olmasına göz yumarsak bu bizim için aslında cari açığımızı ve dış açığımızı da tetikleyen bir husustu. Doğru yönlü ilişkili. Ancak biz ekonomide enflasyonu son verirsek veyahut bunu istikrarlı ve düşük bir seviyeye getirirsek burada da ekonomide cari açık ve dış açığı da aslında kontrol altına almış oluruz. Ve bunun devamında işte ekonomideki kalkınma seviyesi gelişir, ekonomik büyümeye ulaşabiliriz, satın alma gücünü koruyabiliriz, işte yatırımları daha çok üretken yatırımlara, reel piyasaya yaptırabiliriz gibi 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 birçok neden de sıralayabiliriz. Şimdi ödemeler bilançosu sistemi dediğim gibi sonradan değişti. Normalde Merkez Bankası tutmuş olduğu ödemeler bilançosunu IMF nezdinde ve Dünya Bankası nezdinde 5. el kitabına göre tutuyordu. Ve eski sistemde yine 4 ana hesap kalemi vardı. Cari işlemler hesabı, sermaye finans hesabı, resmi rezervler hesabı ve net hata noksan hesabı vardı. Ben size bunu aslında yıllar önce bahsetmiş olmam gerekiyor. Bahsetmiştim de. Ancak daha sonra bu sistem değişti. Artık bunun yerine yine cari işlemler hesabı, sermaye hesabını yalnız bıraktılar. Finans hesabını içinden ayırdılar. Ve yine finans hesabını ayrı bir hesap kalemi haline getirirken Merkez Bankası'nın kasası işlevini gören dövizlerinin ve altınlarının bulunduğu resmi rezervler hesabını finans hesabının bir şuradaki alt kalemi haline getirdiler. Ve yine net hata noksan hesabı aynı şekilde muhafaza edilmiş durumda. İşleyişinde tabii değişiklikler oldu. Şimdi burada baktığımız zaman ödemeler bilançosu demek aslında nasıl bir işletmenin bilançosu varsa Bu da Merkez Bankası'nın Türkiye için tutmuş olduğu bir bilanço aslında. Ve tanımı şu şekilde karşımıza çıkıyor. Tanımda çok önemli iki tane unsurumuz var. Birincisi şu: bir ekonomideki yerleşiklerle başka bir ekonomideki yerleşiklerin iktisadi ilişkilerini inceleyen sistematik kayıttır bizim için ödemeler bilançosu. Yani tekrar ediyorum, bir ekonomideki yerleşiklerin, yani bizlerin, firmaların, hane halklarının, devletin ya da Türkiye'deki yatırımcıların, yani Türkiye'deki yerleşiklerin diğer ülkedeki yerleşiklerle, mesela Almanya'daki, Çin'deki oranın yerleşikleriyle yapmış olduğu iktisadi işlemler. Bunun adına sermaye transferi diyebilirsiniz. Bunun adına kar transferi diyebilirsiniz. Bunun adına bir sigortacılık işlemi diyebilirsiniz. Bunun adına bir ihracat diyebilirsiniz, bir ithalat diyebilirsiniz. Buna bir hizmet ithalatı ihracatı diyebilirsiniz. Yine bunun adına bir kalem ithalatı ihracatı diyebilirsiniz. Önemli olan burada ilişkinin bir defa iktisadi nitelik taşıması. Yani ülkeye döviz giriyor mu çıkıyor mu, mal giriyor mu çıkıyor mu ilişkisine dayanıyor ve tamamen bir borç alacak ilişkisi, çift kayıt sistemi uygulanıyor ödemeler bilançosunda. Dolayısıyla ödemeler bilançosunda mülkilik esası önemlidir. Yani yerleşiklik esası. Türkiye'deki yerleşiklerle Türkiye dışındaki yerleşiklerin iktisadi ilişkilerini inceliyor. Mesela Türkiye'den Çin'e gidecek bir yatırımcı, Çin'de gidecek, inşaat yapacak adam orada. Demek ki Türkiye Çin'e ihracat yapıyor burada, doğru mu? Bir Türk giriş, bir Türk kaynağını götürüyor, orada bir yatırım yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu aslında bizim için hizmet ihracıdır diyebiliriz. Ancak bunu biz yatırım olarak yaptığımız için bu nerede yer alacak bizim için? Finans hesabında yer vereceğiz buna yeni sisteme göre. Normalde biz bunu eski sistemde sermaye hesabında yer veriyorduk. Sermaye hesabının kapsamı bayağı bir daraltılmış olarak görüyoruz biz burada. Daha çok finans hesabına ağırlık verilmiştir diyeceğiz. Yine burada belirtmek istediğim husus ekonomi hususu. Yani bir ülkedeki yerleşikler, diğer ülkedeki yerleşikler meselesini açıkladık. Yine devam ettiğimizde aslında bizim için en çok önem arz eden hesap cari işlemler hesabı. En çok gündemde olan hesap aslında bizim için. Cari işlemler hesabı da içinde dış ticaret dengesini bulunduruyor. Şimdi geçen derste belki bahsetmişimdir. Dış ticaret dengesi dediğimiz şey ekonominin sadece ve sadece ihracatı ve ithalatının birbirine eşit olması anlamına geliyor. Yani işte ben ihracatı X ile göstermiştim, ithalatı M ile göstermiştim. X M'ye eşitse ekonominin dış ticareti dengede demektir. Eğer X fazlaysa, yani ihracat fazlaysa dış ticaret fazlası vardır. Eğer ithalat fazlaysa dış ticaret açığı vardır demiştik.
Evet.
Ama cari işlemler hesabı mı daha geniş bir kavram yoksa dış ticaret dengesi mi daha geniş bir kavram dersek elbette cari işlemler hesabı dış ticaret dengesinden daha geniş bir kavramdır. Çünkü cari işlemler hesabı dış ticaret dengesini içinde bulundurur. Bakın birinci ana hesap kalemimiz cari işlemler, birincinin alt başlığı 1A dış ticaret dengesi ve hizmetler demiş. O yüzden cari işlemler daha geniş bir kavramdır bizim için. Genelde karıştırılır bu. Teknik terim olarak karıştırılır. Cari işlemler hesabının fazla veya eksik vermesiyle dış ticaret hesabının fazla veya eksik vermesi birbirinden farklı şeylerdir. Biz 2019 yılının yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ayında cari işlemler fazlası verdik.
Evet.
Yine 1973 yılında 74 yılında cari işlemler fazlası verdik. Ama yine de o yıllar dış açık vermiştik. Hatırlarsanız ben geçen derste söylemiştim. En son dış ticaret fazlasını 1946 yılında verdik demiştim.
Evet.
Dolayısıyla bu iki açık kavram birbirinden farklı. Cari işlemler fazla verse de dış ticaret açık verebilir diyebiliriz. Tam tersi de doğru. Yani dış ticaret dengesi fazla verdiği halde cari hesapta açık verebilir. Sonuçta cari hesabın içinde 3 tane hesap kalemimiz var. Birincisi dış ticaret dengesi ve hizmetler. İkincisi birincil gelir. Üçüncüsü ikincil gelir bizim için. Bu üç hesap kalemin toplamı, yani dış ticaret, birincil gelir ve ikincil gelirin toplamı bizim için pozitif çıkıyorsa demek ki cari işlemler hesabı fazla veriyor demektir. Ama negatif çıkıyorsa demek ki cari işlemler hesabı açık veriyor anlamına geliyor. <clears throat> Ben şu kaydı kontrol edeyim. Tamam, kaydı başlattım mı diye tereddütte kaldım. Şimdi dış ticaret dengesinin içinde adı üstünde mallar hesabı ve hizmetler hesabımız var. Mallar hesabı gözle görülebilen ithalat ve ihracatı kapsayan bir hesap. Yani gözümüzün görebildiği, elimizin tutabildiği, kulağımızın duyabildiği, yani bütün duyularımızla hissedebildiğimiz her şey, gözle görülebilen her şeyin ithalatı ve ihracatını kapsıyor. Ama hizmetler hesabına baktığımızda bu da bizim için gözle görülemeyen, duygularımızla hissedilemeyen şeylerdir. Mesela örnek verelim. Görülebilenlere örnek verelim. Normal genel ticaret, transit taşımacılık, ticari altın. Mesela hani bu ticari altın dediğimiz normal perakende satışa konu olabilen altın ithalat ve ihracatından bahsediyorum. Buradaki ayrım niye önemli? Ticari altın Dış ticaret dengesinin altında cari işlemler hesabındayken bir de Merkez Bankası'nın altın rezervi var. Altın rezervi de finans hesabı içinde rezerv varlıkların içinde yer alan bir hesaptır. O yüzden burada bir ayrım var. Altın deyince ticari altınsa burası, Merkez Bankası'nın rezervlerindeki parasal altınsa o da burada yer alıyor. Tamam mı?
Okay.
Hizmetler dediğimiz şey de işte turizm olabilir, inşaat olabilir, sigortacılık, finans faaliyetleri olabilir gibi gibi, yani yine seyahat sektörü olabilir gibi sektörlerde yapılan ithalat ve ihracattır. Mesela ne yapıyoruz? İşte biz gidiyoruz yurt dışında bir hizmet satın alıyorsak, yurt dışından bir hizmet satın alıyorsak demek ki hizmet ithalatı yapıyoruzdur. Ama yurt dışına bir hizmet <clears throat> götürüp burada hizmet satıyorsak, sigorta hizmeti mesela satıyorsak, Türk sigortacılara gidip Irak'ta, İran'da, ondan sonra Yunanistan'da bir hizmet sunuyorlarsa bu da hizmet ihracatı kısmında bizim için ne olur? Pozitif olarak kaydedilecektir. Çünkü bunlar döviz getirici işlemlerdir bizim için. İhracattır. Ayrıyeten ihracata bir parantez açalım. Vergi kanunlarında da ne yapılmıştır? Belli teşvikler sunulmuştur. Mesela Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 11, 12, 14, 16 ve 17. maddelerinde KDV'den istisna olan bazı işlemler sayılmıştır. Buradaki 11 ve 12. maddelerde ihracatın KDV işlemlerinden istisna olduğu ve ihracat yapan biz firmalarımıza KDV'lerini, yani daha önce yüklenmiş oldukları maliyet açısından hesaplarında bulunan KDV'leri onlara iade edebileceğimizi bildiriyoruz. Dolayısıyla bu da bir bizim için KDV istisnası uygulaması bir aslında ihracatı teşvik politikası olarak karşımıza çıkabilir. Niye ihracatı teşvik ediyoruz? Çünkü ihracat ülkemize ne getiriyor çünkü? Bizim için döviz getiriyor.
Evet.
Bu ihracat hizmet ihracatı da olsa, yine mal ve mal ihracatı da olsa istisna kılınmış vergi kanunlarında. Yine o da bizim için önemli. Dolayısıyla bu da bir genişletici maliye politikasıdır aslında. Çünkü ne yapıyor devlet? Diyor ki sen diyor harca, ihracat yapmak için para harcıyorsan sen bu ihracatı gerçekleştirdikten sonra ben sana bunun KDV'sini iade ediyorum. Dolayısıyla bu KDV'yi bana devlet veriyorsa aslında üreticinin, ihracatçı firmaların cebine para veriyordur, doğru mu? Vermiş olduğu para bir kamu harcaması niteliğindedir.
Hı hı.
Ve bu kamu harcaması o firmaların yatırım yapmasını arttırabilir. O yüzden buradaki vergi teşvikleri de bizim için bir genişletici maliye politikası niteliği taşır diyeceğiz bizim için. Dolayısıyla burada hem diyor ki ülke kazansın, çünkü senin yapmış olduğun işlem cari hesabın açığını azaltan bir şey. Cari hesaba artı kayıt ediyoruz senin yapmış olduğun bu işlem neticesinde ve ben de sana bunu ödüllendiriyorum diyerek teşvik sunmuş.
Aynı zamanda mallar hesabına görünürler dengesi de deniyor. Hizmetler hesabına görünmezler dengesi de deniyor. Mantıkla, görünen görünmeyen mantığıyla. Birinci gelir ise ülkedeki üretim faktörlerinin veya başka ülkelerdeki üretim faktörlerinin gelirlerinin izlendiği bir hesap aslında. Üretim faktörü dediğimiz şey neydi? Emek, sermaye, girişimci ve toprak. Dolayısıyla demiştik ki emeğin getirisi ücrettir. Yani emek sahiplerine emeklerinin kullanımı sonucunda ödenen para ücret geliridir. Sermayedarların koymuş oldukları sermaye neticesinde elde etmiş oldukları getiri faiz getirisidir. Ve doğal kaynak sahiplerinin doğal kaynağı koymuş oldukları neticesinde elde ettiği gelir ranttır. Girişimcinin de elde ettiği gelir kârdır demiştik. Hatta bu bileşenlerin toplamı da milli gelir veriyordu hatırlarsanız.
Evet.
Ücret, faiz, rant ve kârın toplamı bana milli gelir veriyordu. İşte biz bu üretim faktörlerinin gelirlerinden elde edilen faiz gelirleri, ücret gelirleri, rant gelirleri ve kar gelirlerinden elde edilen gelirleri birincil gelir başlığı altına yazıyoruz. Çünkü ülkeler sahip oldukları üretim faktörleriyle aslında üretim yaparlar, para kazanırlar. Ülkelerin de bu dört üretim faktörlerinden elde etmiş olduğu gelirler ki bunu birazdan ayıracağım ben. Ücret gelirlerini ayrı bir hesaba, yatırım gelir giderlerini ayrı bir hesaba yazarlar. Dolayısıyla ücret geliri dediğimiz <clears throat> emek transferi. Yani bizim buradan yurt dışına göndermiş olduğumuz emek ihracatı. Orada gitsin, çalışsın, para kazansın, orada elde etmiş olduğu parayı göndersin. Aynı eskideki işçi dövizleri hesabı gibi düşünebiliriz bunu.
Evet.
Yine yatırım gelir gideri de şu anlama geliyor. Yurt dışında yapılan veya yurt dışından Türkiye'ye yapılan yatırımların getirisi, nemasının ilişkilendirildiği hesap. Yani bir Türk yatırımcının gidip İtalya'da bir fabrika açması ki bu doğrudan yatırım yaptığı anlamına gelir. İtalya'da fabrika kurarsa İtalya'daki fabrikadan bu girişimci ne elde edecek? Kar. Elde etmiş olduğu karı Türkiye'ye transfer ettiği zaman işte bir kayıt yapılacak hesap birinci gelir hesabının yatırım gelir gider hesabıdır diyeceğiz. Yine başka bir örnek verelim. Bu doğrudan yatırım örneği bizim için. Bir de portföy yatırımları var. Portföy yatırım demek aslında doğrudan yatırım olmayan yatırım dalları. Mesela hisse senedi, mesela tahvil. Bir Alman yatırımcı gelip bir devlet tahvili, Türk devletinin tahvilini satın alırsa almış olduğu bu devlet tahvili neticesinde ne gelir elde edecek? Faiz geliri elde edecek. Bu faiz gelirini biz ona ne yapacağız? Onun hesabını ödeyeceğimiz zaman aslında biz bu faiz gelirini döviz cinsinden ülkeden ona çıkartmış oluyoruz, doğru mu? Dolayısıyla bu da bizim için bir gider hesabıdır. Yani adamın yapmış olduğu bir yatırımın faiz gideri benim için yatırım gelir gider hesabında kayıtlanır. Ama bunun bir diğer örneği olarak bir Türk girişimcinin yurt dışında yapmış olduğu bir yatırım da bize bir kar getirisi sağladığı için biz onu yatırım gelir gider hesabına kayıtlarız. Sonuç şu: bir yatırımın neması, yani bu yatırımın getirisi veya götürüsü, yani gideri nerede kayıtlanıyor? Birinci gelir hesabının yatırım gelir gider hesabında kayıtlanırken bu cari işlemler hesabının bir hesap kalemidir. Yani küçükten büyüğe doğru gidecek olursam yatırım gelir gideri kaydediyorum. Yani birinci geliri kaydetmiş oluyorum. Yani cari işlemler hesabına kayıtlamış oluyorum. Yatırımların ana parasını değil, yatırımların nemasını, getirisini veya götürüsünü diyebiliriz. Eğer söz konusu şey bir emek transferi ise, yani burada üretim faktörlerini üçüyle birini ayırmış. Emek, sermaye, girişimci, toprakken emeği ücret gelirleri altına almış. Diğerlerinin diğer üçünü de yatırım gelir giderleri hesabının içine almıştır. İkinci gelir ise eski adıyla karşılıksız transferler hesabı. Burada da ülkedeki yerleşiklerle başka bir ülkedeki yerleşiklerin birbirleri arasında veya birbirlerine karşı karşılıksız transferlerini içeren bir hesap. Karşılıksız transferleri burada genel hükümet olarak veya bireysel veya örgütsel olarak yabancı ülkelerle yapılan ayni veya nakdi, bağış, yardım ve hibelerin kaydedildiği hesaptır. Yine biz başka bir ülkeden yardım alıyorsak, bunu ayni veya nakdi alıyorsak hiç fark etmez, İkinci gelir hesabına kaydetmeliyiz. Ancak biz bir sivil toplum kuruluşumuzla başka bir ülkeye yardım ediyorsak, Somali'ye yardım ediyorsak, ne bileyim işte Afrika ülkelerine yardım ediyorsak, bunu diyorum ki devlet eliyle yapma zorunluluğumuz yok. Devlet de yardım yapsa, sivil toplum kuruluşu da yardım etse, ben kendi ismimle de yardım etsem değişen bir şey yok. Ülkeden bir döviz çıkışı olduğu için veya aynı anlamda bir döviz çıkışı olacağı için yine ikinci gelir hesabına artı veya eksi olarak kayıt yapıyorum.
Dolayısıyla bu 3 ana hesap kalemi toplamının eksi çıkması ki bizde uzun zamandır eksi çıkıyor zaten. Cari işlemler açığını veriyor. Ama üçünün toplamının artı çıkması bizim için cari işlemler fazla verdiği anlamına gelecektir. Peki bu hangisi iyi hangisi kötü dersek, yani cari işlemler fazlası mı iyi, açığı mı iyi bir şey? Açıkçası beklediğimiz şey nedir her zaman? Denge olması, ikisi birbirine denk olsun, ne fazlası olsun ne eksiği olsun. Fazla varsa elinde fazla bir döviz var demektir. Yani sen bu dövizi kullanabilecekken kullanmadığın anlamına gelir. Açık varsa o zaman elinde bir döviz açığı var demektir. O zaman elindeki dövizden fazla döviz kullanmışsın demektir. Orada da bir problem var demektir. O yüzden en iyisi dengede olmasıdır. İkinci hesabımız sermaye hesabı. Bu arada şöyle bir sistem geliştirmişler. Cari işlemler hesabıyla sermaye hesabının toplamı finans hesabını karşılaması gerekiyor. Aslında diyor ki sen cari işlemler ve sermaye hesabında yapmış olduğun işlemlerin nasıl finanse edildiğini finans hesabı gösterir şeklinde bir kodlamaya gitmişler. Şimdi sermaye hesabı içinde iki tane ana hesap kalemi var ve kapsamı çok daraltılmış dedim. Daha fazlasını finans hesabına vermişler. Birincisi üretilmeyen, finansal da olmayan. Şimdi aslında bu 6. el kitabında şunu görmüşler aslında benim anladığım. Yani uluslararası piyasada finansal sistem, ondan sonra ve işte bu fikri mülkiyet hakları, sınai haklar, işte isim hakları, know-how, markalaşma, franchising çok gelişti. Yani Amerika'daki bir firmanın anında Türkiye'deki ayağı olabiliyorsunuz. O yüzden biraz daha böyle küreselleşen dünyaya uydurmaya çalıştıklarını ben düşündüm direktman yeni sistemi çalışınca. Baktığımızda diyor ki burada üretilmeyen, yani herhangi bir üretime konu olmamış. Yani normal üretim, fabrika üretimi yok. Ve finansal da olmayan, yani bir sigorta poliçesi yok ortada, bir sözleşme yok. Ya da ne bileyim bir nasıl diyeyim, işte bir emeklilik piyasası gibi bir şey bulunmuyor. Bunların kaydedildiği, mesela kara parçası, bir ülkeden başkasına geçen bir kara parçasının parasal değerinin yazıldığı veya bir markanın, patentin, bayilik gibi hakların transfer edilmesi. Mesela ne olabilir burada? İşte mesela Pepsi diyebiliriz. Pepsi gidiyor bir yerde bir fabrika açıyor mesela. Pepsi'nin iki sebeple fabrika açabilir. Birincisi ya pazar arıyordur kendine. Yani ürünleri daha fazla satacak, pazarlayacak bir yer arıyordur. Veya kendine ucuz iş gücü, yani kaynak arıyor olabilir. Gelip Türkiye fabrika açtığında buradaki fabrikası tamamen aslında kendi ismi altında açtığı için burada aslında bir bayilik gibi düşünebiliriz. Evet, burada bir sermaye transferi var ama doğrudan buraya yeni bir fabrika, yeni bir marka altında değil, kendi markası altında geldiği için bu şekilde yapılan bir kayıt. İkincisi sermaye transferleri. Yani sermaye transferlerinde de ülkelerin birbirlerine olan borcunu affetmesi durumunda kayıt yapılıyor. Borç affı. Borcunuzu siliyorsanız işte eksi, borcunuzu silmiyorsanız artı olarak kaydediliyor. Veya diğer sermaye transferleri dediğimiz doğrudan yatırım, portföy yatırımları ve rezerv varlıklar dışında kalan. Şimdi dışında meselesi önemli. Şimdi normal şartlarda şuradan birinci gelirden hatırlayacak olursak demiştik ki doğrudan yatırımlar vardı. Yani doğrudan yatırımların gelirleri vardı. Yani bir fabrikanın geliri. Yine bir portföy yatırımı. Yani bu portföy yatırımından kastımız neydi? İşte hisse senedi tahvil yatırımları dışında kalan yatırımları kastediyormuş. Dışında, bunların dışında. Çünkü bunlar doğrudan yatırım ve portföy yatırımları finans hesabı içinde yer almıştır. O yüzden finans sermaye hesabının dışında tutulmuş. Kalan neler olabilir peki? Sermaye hesabında mevduatlar ve krediler. Yani bir ülkeye mevduat olarak para yatırıyorsanız bunu sermaye hesabının sermaye transferleri başlığı altında kayıtlıyorsunuz. Ya da bir ülkeden, Türkiye'den gittiniz Almanya'ya para yatırdınız. Ne yapıyorsunuz? Tek amacınız orada bir mevduat açtırıp açtırmış olduğunuz mevduattan faiz kazancı elde etmek veya faiz kazancı elde etmemek. O paranın ana parası buraya kaydediliyor ama o paranın geliri eğer varsa faiz geliri buraya kaydediliyor. Cari işlemler hesabına. Tamam. Çünkü cari işlemler hesabı kısa vadeli bir varlık aslında. Kısa vadeli derken bir yılı aşmıyor genelde. Ama sermaye hesabı biraz daha uzun süreli işlemlerin yapıldığı bir hesap.
Finans hesabı kendi içinde 1, 2, 3, 4, 5 tane alt hesabı var. Doğrudan yatırımlar, portföy yatırımları, finansal türevler, diğer yatırımlar ve rezerv varlıklar demiş. Şimdi doğrudan yatırımlar zaten doğrudan yatırımlar dışında diyordu. Doğrudan yatırımları buraya almış. Portföy yatırımları, portföy yatırımları dışında diyordu, buraya almış. Finansal türevler buraya sözleşmeler eklemiş. Yani future işlemleri, geleceğe dönük, şartları bugünden belirlenen ama gelecekteki şartlara göre hüküm ifade eden sözleşmeleri ödemeler bilançosunda finans hesabı altında yer vermişler. Diğer yatırımlar demiş. Yani ilk üçe girmeyen yatırımlar ve en son Merkez Bankası'nın resmi rezervler hesabı olan rezerv varlıklar hesabını finans hesabının altına yerleştirmişler. Şimdi Merkez Bankası'nın sahip olduğu şuradan sondan başlayayım. Parasal altın, SDR ve IMF nezdindeki rezerv opsiyonları bu hesap altında yer almış. Şimdi burada baktığımızda IMF nezdindeki rezerv opsiyonu, mesela şu rezerv opsiyonundan bahsedeyim. Bir defa Merkez Bankası dedim ki kendi altın rezervi rezerv varlıklarda yer alıyor. Yine IMF nezdindeki rezerv opsiyon biliyorsunuz IMF şey yapıyor. Size bir kredi limiti sunuyor. Ve diyor ki bunu senin ben hesabımızda karşılıklı tutuyoruz. İhtiyacın olduğu zaman buradan kullan. Yani bana illa standby yapmana gerek yok. Yani destek düzenleme anlaşması yapmana gerek yok. IMF üyesi ülkeler istedikleri zaman IMF rezerv opsiyonundan para çekebilirler, kullanabilirler. İşte Türkiye'nin kullanımına hazır sunulan para da burada yer alıyor. Yani diyelim ki Türkiye'nin ani bir döviz ihtiyacı var ve bu döviz ihtiyacını IMF hesabından doğrudan transfer edebiliyor. Dolayısıyla IMF'den bunu transfer edince Türkiye bunu kendi ödemeler bilançosuna nasıl kayıtlayacak? Pozitif olarak kayıtlayacak ve dolayısıyla buradaki açığı azaltan bir olarak karşımıza çıkıyor. IMF'e karşılıklı tutulmuş olan rezerv opsiyonu diyebiliriz. Yine doğrudan yatırımlara geliyorum. Doğrudan yatırımlar burada yer alıyor. Yani doğrudan başka bir ülke yapmış olduğunuz fabrika yatırımının kendisi, bakın kendisi finans hesabının doğrudan yatırımlar hesabında yer alırken bu yatırımın getirisi veya götürüsü birinci gelir hesabında yer alıyor. Anlaşıldı mı? Buradaki bir şey daha ilave etmişler. Doğrudan yatırımın dışında kontrol ettiği yatırımlar da dahil edilmiş. Şimdi kontrol ettiği yatırım şu demek. Yabancı sermayeli bir şirketin %10'dan fazlasına sahipseniz o şirkette söz hakkına sahipsiniz demektir diyor bu tanım. Yani kontrol ediyorsunuzdur o şirketi. Başka bir şirketi kontrol ediyorsanız %10'dan fazla hisseniz varsa işte o da bizim için doğrudan yatırım mahiyetindedir ve finans hesabına muhasebeleştirilmelidir demiş. Mesela ben Almanya'daki diyelim ki Hans firmasına %10 iştirak etmişim. %10 hissesi bende. Hatta %11 olsun. Dolayısıyla diyor ki sen o şirketi %10'dan daha fazla hissesine sahip olduğun için o şirkette söz sahibisin. O şirketteki hisse senetlerinin değeri benim ödemeler bilançomda pozitif olarak dikkate alınacaktır diyor. Yatırımın kendisi. Portföy yatırımları ise uzun ve kısa vadeli yatırımların ana paralarının izlendiği hesaptır. Yani bir tahvil alıyorsak, bir hisse senedi alıyorsak bu tahvil ve hisse senedinin yine ana parasının izlendiği hesap. Çünkü bu sermaye hesabına kaydedilmiyor. Çünkü burada doğrudan yatırım ve portföy yatırımları ve rezerv yatırımlarının dışındaki sermaye transferleri yer alıyordu. Burada ise doğrudan tahvil, hisse senedi, bono gibi yatırım araçlarının kendileri ana paraları yer alıyor diyebiliriz. Diğer yatırımlarda şu üçüne girmeyen genelde torba hesap olarak atıf yapılan bir hesap.
Ve sonuncu hesap genelde gösterilmez ama böyle bir hesap vardır. Belki siz de görüyorsunuzdur belki şeylerinizde, ödemeler bilançosuna baktığınızda. Net hata noksan hesabı istatistik fark hesabıdır, dengeleyici hesaptır. İşte genelde bazen virgülden sonrası veya öncesinde büyük bir bölüm gözden kaçırılabilir, unutulabilir, hata yapılabilir veya bir silsile halinde gelen hesaplarda bir silsile halinde hata yapılmış olabilir. O yüzden burada düzenleyici bir hesap olarak karşımıza çıkıyor. Yine az önce dediğim gibi cari hesap ve sermaye hesabının, yani şu hesabın bu hesabın toplamı yeni uygulamaya göre finans hesabına eşit olması gerekiyor. Eğer ödemeler bilançosunun birbirine denk olması için. Yani örnek verelim. Örnek verelim. Şurası diyelim ki cari işlemler hesabı 100 dolarlık açık verdiğini varsayalım. Sermaye hesabı da 300 dolarlık fazla versin. O zaman diyor ki ödemeler bilançosunun denk olabilmesi için şu ikisinin toplamı 1 ve ikinci hesapların toplamı üçüncü hesaba eşit olması lazım. Nasıl oluyor o zaman? Örnek verelim. Şurası cari işlemler eksi 100 dedim. Sermaye hesabı 300 dedim. Eksi 100 ve 300'ün toplamı kaç oluyor? 200. Eğer cari hesap ve sermaye hesabının toplamı finans hesabına eşitse o zaman ödemeler bilançosunun dengede olduğu karşımıza çıkıyor. Velev ki eşit değilse, yani net hata noksanın sıfır olduğunda cari işlem, ödemeler bilançosu dengededir diyoruz. Ama velev ki eşit değil.
Evet.
Net hata noksan şu şekilde karşımıza çıkıyor. Eğer finans hesabı eksi cari işlemler artı sermaye hesabı formülüyle bulduğumuzda net hata noksan hesabı karşımıza çıkıyor. Örnek verecek olursak şimdi şurayı biraz derleyeyim toplayayım. Yani bunlar biraz teknik hesaplamalar ama diyelim ki cari hesap bu sefer artı 100 olsun. Sermaye hesabı da 300 olduğunu varsayalım. Finans hesabı 400 ise, yani şu alttaki şeye göre, formüle göre diyor ki net hata noksan eşittir finans hesabı eksi cari işlemler artı sermaye hesabı gözüküyor değil mi?
Evet, evet.
Şimdi cari işlemler ve sermayenin toplamı az önce verdiğim örnekte 400'dü. Eksi. Finans hesabı da 400 ise o zaman net hata noksan sıfırdır. Dolayısıyla ikisinin birbirine eşit olduğu durumda zaten net hata noksan da sıfır olduğu için ödemeler bilançosu dengede olmuş oluyor.
Ama diyelim ki bizim için cari ve sermayenin toplamı 400 ama finans hesabına bir bakıyoruz. Finans hesabı 600 çıkmış. Evet, böyle bir durumda şu alttaki formülasyona yeniden baktığımız zaman ikisinin toplamı 400 iken finans hesabı 600 çıkıyorsa demek ki ödemeler bilançosunda bir dengesizlik var. Net hata noksana 200 kayıt yapıyorum. Böylelikle ne yapmış oluyorum? Bunları ödemeler bilançosunda denkleştirmiş oluyorum. İstatistik farkı ortadan kaldırmış oluyorum.